Bak böyle burada kalsın. Yusuf hadi geçin poz verin size kardan adam pozunu verin. Hadi gelin poz verin hadi.
Baba burada bebeği de.
Yakup. Evet poz verin hadi.
Saç olsun mu bu?
Evet saç yapın. Tamam. O da oldu. Saçı da oldu bak. Yakup sen de geç poz verin hadi Yusuf.
Bana da bu.
Evet arkadaşlar Yusuf, Yakup, Miray kardan adamlarını yaptılar. Bitti.
Bak saçını yaptım.
Evet. Miray sen de geç poz ver.
Ben de
Miray.
karnını çizeceğim.
Karnını çizeceksin.
Evet.
Nasıl çizeceksin karnını?
Böyle. Ben de tam çizeceğim.
Yakup. Sen ne yaptın?
Karnım
Yok yok kardan adam yaptın mı?
düştü.
Tak bir daha. Tak bir daha. Gel buraya gel buraya gitme oraya. Eğlendin mi sen bugün? Sen eğlendin mi bugün?
Onun içinde arkası yıkılıyor.
E yıkmayın oğlum, niye yıktınız? Hani havucu ne yaptınız? Hadi havucu takın. Ya
Durmuyor yapıyoruz Vesile'nin arkadaşlar. Oluyor.
kardan adamı yıktınız.
Yaptık. Oluyor. Oluyor. Oldu. Abaç. Abaç. Oldu ortadan.
Yakup ne yaptınız kardan adamı?
Kardan adam. Kardan adam yıkılıp yapıyor.
Hadi havucunu da takın burnuna.
Kardan adamı.
Yakup elini çıkarma cebinden oğlum. Sok cebine hadi gidelim eve, soğuk oldu yeter.
Baba,
Elini sok cebine, elini sok cebine. Ellerin çok mu üşüdü? He? Ellerin çok mu üşüdü? Yıktınız.
Kafası yıkıldı. Baba hadi
He? Tekrar mı yapalım kardan adam? E ama abiyle Miray yıktı.
Bak yıkmıyor, bak bunları sizin üstüne başladım bak. Arkadaşlar bak sizi çizelim. Bak atayım mı kardan adamın kafasına? At. Atıyorum. Yıkılmadı lan. Yıkılacaktı yani.
Hadi gidelim yeterin hadi.
Kardan adamı diyorduk ama. O zaman kıralım bunu.
Ağzına sokma pis. Pis.
Ay.
Yıktınız tekrar. Evet arkadaşlar şimdi Yusuf'la Yakup Miray eğleniyor karda. Kardan adamlarını yıktılar.
Onu atmayın. O çok ağırtır. Onu bastırmışız, o ağırtır.
Minik. Minik. Minik.
Minik de yok. O ağırtır insanları. Atmayın, birbirinize atmayın. Hadi gelin gidelim, yeter. Yakup, sen ne yaptın?
Kardan adam yıkıyor.
Tabii yıktı. Bir daha ben size kardan adam yapmam. He, yaparım. Nah yaparım.
Ya bir daha yap, bozmayacağız yoksa.
O bozdu ama.
Ha?
Ellerim üşüdü hep.
Bak bak. Çeneni çıkarttım. Ben yaparım. Yusuf bu kardan adam. Bak kardan adam yok.
Efendim? Hadi gidelim hadi. Hadi eve.
Ben Salih.
Hadi. Yusuf hadi.
Hadi Salih bitiyoruz.
Hadi Yusuf hadi. Yusuf.
Salih. Salih Salih gel üşüdü.